İstanbul Boğazı ve Karadeniz'e gelen 10 günlük hamsi avı yasağı sonrası Sinop Limanı'ndaki 10'a yakın gırgır teknesi hamsi ağından istavrit ağına geçti.
Limana geldik. Hamsi yasağından dolayı Sinop limanına gelmek zorunda kaldık. Hamsiyi yasakladılar. Biz de buraya hamsi ağını dışarı attık. İstavrit ağını aldık. İstavrite çalışacağız. Çünkü hamsi ağında ince hamsi, ince istavrit kaldığı için açık ağları almak zorunda kaldık.
Limanda bakım ve onarımlarını gerçekleştiren tekneler ağlarını istavrite uygun ağlarla değiştirdi. Ancak balıkçılar Türkiye karasularında avlanmayan hamsinin diğer bölgelerde de tutulmamasını istiyor.
Burada yasak tamam. Gürcistan'da fabrikaları doldurdular. Abhazya'da çalışıyorlar. Yani bunun bir çözümünü devlet ilk önce oraya tekne göndermemekle bulması lazım. Gürcü ve Abhazya kesinlikle yasak olması lazım ki bu hamsi ilerleyen yıllarda devam etsin, balıkçılığa katkı sağlasın.